Minecraft Zamanı kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlere e, saat nasıl yapılır adlı bir video çekiyorum. Saatin e, yapımını göstereceğiz. Saat oldukça da işe yarıyor. Elimizde olan ma- yani elimize yani gel yani olan malzemeler şunlar. Kızıltaş ve altın. Altın blokla kızıltaş. Yani redstone taşı diye deniliyor. Crafting table'ımıza giriyoruz. Zaten ben bilgisayar, ay tabletten çektiğim için direkt veriyor bana ama size de gene yapılışını göstereceğim. Burada altın, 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 altın ve kızıltaş koyuyoruz. Yani şuraya altın, şuraya altın, şuraya yani altın, bir tane sol tarafı altın, üst tarafın tam ortasına altın, sol tarafın tam ortasına altın, sağ tarafın tam ortasına altın, alt kısmının da tam ortasına altın koyuyoruz. Ortada kalan bloğa ise kızıltaş koyuyoruz. Kızıltaş koyduktan sonra da şuna tıkladığımızda bir tane elimize saat geliyor. Buradan görmüş olduğunuz gibi şurada kara siyah nokta var, mavi nokta var. Onlar bize günleri belirtiyor. Ee, Zeynep sana bir şey soracağım. Bu siyah neyi belirtiyordu? Günün azaldığını mı?
Hı hı. Siyah yani e,
Şimdi maviyi kapladığında gece olacak.
yok, siyah kapladığında gece olacak.
İşte siyah maviyi kapladığında gece olacak.
Evet.
Tamam, daha gece olmasına çok varmış arkadaşlar. Çünkü burada bayağı bir mavi var. O
Ve aynı zamanda söyleyeyim, saati bir yere koyamıyorsunuz, boşuna uğraşmayın.
Evet, saati bir yere koyamazsınız. Anca buradan bakacaksınız arkadaşlar. Şu anda siyahımız maviyi kapattıktan sonra gece olacak. Ee, arkadaşlar bu video bu kadardı. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve özellikle like anla, like atmayı unutmayın. Ee, biz daha survival bölümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Çekiyoruz e, bulduğumuz olasılıklarla. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.